Hz. İshak aleyhisselamın peygamberliğini kabul etmeyen kavmi ona, hayvanlar senin peygamber olduğuna şehadet etmezlerse biz sana inanmayız, dediler. Hz. İshak aleyhisselam da hayvanlara, ey hayvanlar, benim kim olduğumu söyleyin, dedi. Tilki, Allah'ın peygamberisin, dedi. Ceylan, Halilullah'ın oğlusun, dedi. Keçi de, Allah'ın peygamberisin, sana iman etmeyen cehenneme gider, dedi. Hz. İshak aleyhisselam Kudüs'te kavmine dini tebliğ ederken bu defada onlar, eğer şu dağı harekete geçirirsen sana iman ederiz, dediler. Allah'ın emriyle dağ büyük bir heybetle sallandı. Bunun üzerine Kudüs halkı iman etti. Kavmine imanı tebliğ ederken ona sığır derileri getirilmişti. Derileri getiren, bunları dirilt, dedi. İshak aleyhisselam da derilerin içine kum doldurdu. Daha sonra Allah'a dua etti ve hepsi canlandı. Diğer bir mucizesi de elini sürdüğü bütün koyunlar yavrulardı. Şefaatlerine nail eylesin Mevlam bizleri.